Aferin oğluma. Aferin oğlum. Neredeymiş? Selçuk. Neredeymiş? Neredeymiş? Cici kuş. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Cici kuş. Babacık. Selçuk. Neredeymiş benim oğlum? Neredeymiş benim oğlum? Selçuk. Aşkım. Aşkım. Cici kuş. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Selçuk. Hanimiş benim oğlum? Neredeymiş benim? Hadi oğlum. Neredeymiş oğlum? Neredeymiş senin oğlum? Neredeymiş oğlum? Aferin sana. Aferin sana. Selçuk. Selçuk. Hanimiş benim oğlum? Neredeymiş benim oğlum? Selçuk.